Aferin lan size. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Abi sen ne oldu?
Operasyon.
Kardeşim. E, bir mehter marşı ver kardeşim. Mehter marşını alalım mı?
Geldi geldi.
Mehter marşı ver kardeşim.
Geldi geldi.
Mehter marşı ver kardeşim.
Tamam.
Eksi ondan fazla de bana.
on iki kişi. Oğlum kaç kişi varken öldü lan bu? otuz beş kişi varken öldü bu oğlum.
Ay, o zaman şimdi
Oğlum
Adamsınız ya.
ölüyor.
yakışıyor mu size? Hiç yakışıyor mu size?
Ya kardeşim bana yakışıyor,
Ayıp değil mi lan?
Hiç e, insan...
ben piç. Piçim oğlum.
Oğlum bak ghostlamak yakışıyor mu?
Piç. Bütün çetedeki bana piç.
Dur bir
Kardeşim bana yakışır.
Ghost.
dakika, dur bir dur, dur bir dur.
Sen tabancayı öldün mü?
Alo.
Ben tabancayı öldüm de
Senin
Alo bir dakika Ali dur.
bizimkiler halletti.
ben kafanı s**.
Canlı yayını kapattı.
Ha, bir dakika Ali ne oldu? Ali ne?
Yayını kapattı, izlet. Yayını kapattı Halil. Yayını kapattı, yayını, yayını.
Ne ne ne?
O zaman, o zaman ver mehteri.
Yayını kapattı, yayını.
Hey yo hey.
Yayını kapattı.
Hey hey.
Amına koydum yayını kapattı.
Hey yo hey.
Beyler quit atın, patlatın kendinizi. Quit at kendinizi patlatın. Quit at kendinizi patlatın.
Geliyor. Türkler geliyor. İşte böyle. İşte öyle.
Öyle yayın kapatırsın barbar.
İşte böyle.
Amına koydu.
İşte öyle.
Am Bilmiyorum kanka, sekiz kişi rushladık amına koyayım. Bir sürü Türk vardı.
Oğlum delikanlılığa sığar mı?
Halil sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Halil sana bir şey diyeyim mi?
Hadi lan bir daha yedim onu.
on bir kişi ev rushlattım.
Adamsın lan.
on bir kişi. Beyler quit atın, patlatın kendinizi. Konzayı da yumruklayın çıkarken.
Şş, bir şey değil mi? Bak bana bak bana. Oğlum
Heh.
Yayını kapat.
<clears throat> ayıp ayıp yapma. O da sonuçta bir
Hadi kapat.
Yok.
yayıncı.
Yok. Beni ilgilendirmez.
Yarram yapan o.
<laughs> Beyler çıkın, elinize kolunuza sağlık. Adamsınız. Ölün bunlar hacı, bir şey olmaz, ölün. Hala fight atıyor bizimkiler. Win almaya çalışıyorlar amına.
Yayını kapat derken e, bunlar öldüğünü göremedin mi?
Kanka yayını kapattı. Yok göremiyoruz şu an.
Yo gözemiyorsun.
Yayını kapattı.
Kapattı.
Ama şu an rahat eksi otuzu var kanka bu arada. yirmisi var.
Oğlum ben sana dedim bizim adamları al.
Banko yirmi var.
Anasını bile ağlatırlar gördün mü?
Yememiş oğlum, hala kırk beş am-
Tamam